Kebap artık değerli seyircilerimiz ülkemizin kültürlerinden, geleneksel kültürlerinden biri haline dönüştü. İşte böyle bir yerdeyiz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün durağımız Ankara'da Batıkent ve Batıkent'te bir lezzet durağındayız. Antepli Abdullah Usta firmasına konuk olduk. Yanımızda da işletmemizin sahibi Gürkan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan lezzetler, lezzetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Gürkan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel mekanda bizleri ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Gürkan Bey, vermiş olduğunuz lezzetlere, hizmetlerinize değineceğiz ama öncelikle sizleri tanıtalım ekran başındaki izleyicilerimize. Gürkan Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Evet, yaklaşık on beş yıldır bu sektörün içerisindeyim. Ee, bazı mekanlarda şeflik ve ızgara bölümünde çalıştım. E sonrasında bu deneyimleri artık kendi işimizde kullanmaya karar verdik. Ee, ve bir arkadaşımızla böyle bir yer açtık.
Çeşitli deneyimler edindikten sonra restoran sektöründe burayı da devir aldınız.
Evet.
Ee, daha yeni bir firma, beş aylık bir firma, iki bin on altıda devir aldık. Peki biraz mekanı tanıtır mısınız bizlere?
Yani mekanda Antep yöresine özgü yemekler sunuyoruz. Burada e, yine aynı şekilde masada gördüğümüz kebap çeşitlerimiz. Aynı zamanda Antep yöresine özgü lahmacun ve pidelerimiz mevcut. Bu şekilde yine mezelerimizle birlikte yine yöresel şekilde bir lezzet hazırlıyoruz misafirlerimiz için.
Evet, mekanı önce tanıtalım. Burası kaç metrekarelik bir alan?
Yaklaşık iki yüz metrekarelik bir alan.
Kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz aynı anda?
yetmiş kişiyi aynı anda ağırlayabiliyoruz.
Güzel. Organizasyonları da açığız aynı zamanda.
Evet.
Ee, biraz lezzetlerden detaylı olarak bahsedelim. Masamızda gördüğümüz yemeklerimiz var. Karışık ızgaralarımızdan, pidelerimizden tutun da lahmacunumuza kadar.
Evet.
Biraz özelliklerinden bahseder misiniz?
Yani yöresel olarak yaptığımız sarımsaklı lahmacunumuz var. Aynı zamanda e, karışık ızgaramızda kullandığımız soslarımız yine yöresel olarak hazırlanmakta. Etlerimizin marinesi yine yöresel olarak hazırlanmaktadır. Onun haricinde yine e, kebaba yakışır şekilde yayık ayran yapıyoruz. Bu şekilde pidelerimizin çevresindeki sostan, renkten fark ettiğiniz üzerine yine yöresel olarak hazırlanmış soslarımız var.
Hı hı. Yine meze çeşitlerimiz, iç, içli köftemiz, turşumuz.
Evet.
Yani tam bir Antep yöresine ait e, bir sofra hazırlıyoruz burada, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Peki sadece bunlar mı var? Kebap ve pide çeşitlerimiz mi var?
Evet, şu an için pide ve kebap çeşitlerimiz var.
Güzel. Yerimizin adı da zaten Antepli Abdullah Usta. Siz ondan devraldınız.
Evet.
Devam ediyorsunuz. Peki e, hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Gürkan Bey? Hizmet anlayışınız nedir?
Öncelikle hijyen, sonrasında tabii ki lezzet geliyor arkasında.
Hı hı.
Aynı zamanda kaliteli bir hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Burada kullandığımız her malzemeden eminiz. Malzemeler nerelerden geliyor?
Tabii ki.
Etimiz özellikle.
Malzemelerimiz, etimiz Balıkesir kuzusu kullanıyoruz.
Hı hı.
Şu an için e, lezzetini tek tek test edip, tarihlerini tek tek test edip satın alıyoruz. Bizzat ben bulunuyorum. Kesimde ve e, iş yerimize getirilene kadar ben de yanında refakat olarak bulunmaktayım.
Her şey e, kaliteli, yani bütün malzemeler kaliteli bir şekilde müşteriyle buluşuyor.
Tabii tabii.
Aynı zamanda paket servisimiz de var.
Tabii aynı zamanda paket servisimiz var.
Nerelere kadar ulaştırıyoruz, kaçla kaç arasında?
Batıkent'in her tarafına servis yapıyoruz. Ee, Eryaman başlangıç etap, birinci etaba kadar servis yapıyoruz. Ee, sabah saat on ile akşam saat on arası.
Peki telefon numaramızı da paylaşalım izleyicilerimizle.
Tabii telefon numaramız beş yüz altmış altı yirmi iki yetmiş yedi ve yirmi beş yetmiş yedi.
Bu numaralardan ulaşabilirler.
Tabii ulaşılabilir.
Peki e, siz bu sektöre girerken neler hedeflediniz Gürkan Bey?
Tabii ki e, büyümek, daha kaliteli hizmet, yeni lezzetler, e, mekanımıza daha başka e, dekorlar katmak.
Hı hı.
Bunlarla ilgili ileride çalışmalarımız olacak. E, yaz bahçesi ve aynı zamanda yöresel kahvaltı hizmetimize de başlayacağız.
Çok güzel. Yakın zamanda güzel projeler de bekliyor aynı zamanda.
Evet.
Peki organizasyonlar yapıyoruz dedi, dediniz. Biraz bahseder misiniz neler yaptınız bu zamana kadar?
Yani bu zamana kadar e, nişan organizasyonları, doğum günleri, e, hanımefendilerin toplu yemekleri, gün yemekleri yapıyoruz şu an için.
Toplu yemekler oluyor.
Doğum günleri yapıyoruz yine aynı zamanda.
Hı hı.
E, bu tarz organizasyonlarımız da var.
Geçmiş olduğumuz hafta hatta yetmiş kişilik bir organizasyona.
Evet, bir canlı müzik ve e, yetmiş kişiyle birlikte bir misafirlerimizi ağırladık.
Güzel. Burada peki fasıl günleri ya da müzik günleri yapıyor musunuz?
Şu an için yok ama e, birkaç ay içerisinde olacak.
Mekanın en önemli özelliklerinden biri de burada Antep yöresine ait müziklerin dinlenmesi değil mi?
Evet.
Başka müzikler dinlenmiyor.
Evet.
Bu da tabii çok otantik bir hava yaratıyor. İlerleyen günlerde peki başka şube düşünüyor musunuz başka bir yerde?
E, tabii ki düşüncelerimiz arasında var.
Nerede olacak, yine Ankara'da mı?
Ankara içerisinde, e, Eryaman bölgesinde düşünüyoruz şu an için.
Umarım başarılı olursunuz bu konuda da.
İnşallah.
Peki sektörünüz nasıl ilerliyor? Memnun musunuz?
Memnunuz. Sektörümüz şu an için güzel. E, mevsimsel olarak şu an için bir durgunluğumuz söz konusu.
Hı hı.
Ama e, tabii ki her sektörde olduğu gibi yemek sektöründe yaz aylarında çok daha iyi oluyor.
Ama yeme içme sektörü diğer sektörlere göre durmayan bir sektör değil mi?
Tabii ki. Durmayan bir sektör. Aynen.
<laughs> Peki izleyicilerimize son olarak lezzetlerle alakalı neler aktaracaksınız Gürkan Bey?
Yani lezzetlerimizle alakalı şöyle söyleyeyim. Bir gelen zaten bir daha gelmek istiyor. Hani bununla ilgili tadılan lezzetlerde başka yerde olmayan tatlarımız mevcut.
Hı hı.
Gerek içli köftemizde, gerek lahmacunlarımızda ve kebaplarımızda farklı bir tat sunuyoruz.
Ustamız Urfalı değil mi bu arada?
Evet, ustalarımız Urfalı.
Ustamızdan da ufak bir bahseder misiniz? Bu konuda nasıl bir deneyime sahip?
Yani ustalarımız yaklaşık kırk beş yıldır bu işi yapan ustalar.
Aynı zamanda Ankara'da büyük mekanlarda çalışmış ve bugüne kadar gelmiş ustalarımızdır.
Kendilerini kanıtlamışlar.
Hepsinin kendi tabii kanıtlamışlardır ve kendi lezzetleri de e, ayrı tatlarda mevcuttur.
Evet. Gelen müşterilerimize teşekkür edelim o zaman.
Biz teşekkür ederiz.
Gelmeyenleri de davet edelim buraya.
Tabii tabii. Herkesi davet ediyoruz.
Antep yöresine ait güzel yemekleri yemek için Antepli Abdullah Usta'ya davet ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ben de değerli bilgiler aktardınız.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız Ankara'da Batıkent demiştik. Batıkent'te bir lezzet durağından Antep'te Abdullah Usta'dan sizlere seslendik. Ve şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.